Yine de siz ellerinizi ayaklarınızı iyi yıkayın abi.
Ama çok sevimli ya.
Lan Cihan çıkar.
Süpersin abi.
Bu erkek. Tür olarak yedi uyur türü olarak geçen sincap ve fare karışımı bir kemirgen olarak korumalı ırklar arasına giren bir tür. Ee, Bartın bölgemizde görüldü. Ee, vatandaşların değişik bir hayvan gördük ihbarına göre Doğa Koruma ve Milli Parklar ekipli olarak e, hayvanı yanına gittik. Rahatsız olarak bize tespit etti, şey teslim ettiler. E, hareketleri falan e, yavaş ve ağırdı. E, biz gerekli tedaviyi yaptık. Normal tam bir e, doğaya bırakılma ortamını yakaladığımız zaman yine doğal yaşam ortamına e, Milli Parklar ekibi olarak bırakılacak. Türü çok az olan bir e, hayvan.
Var mı?
E, şu anda genel durum olarak gayet iyi durumda. Herhangi bir yara beresi yok.
Şimdi koyalım mı? Şeyi bakayım.
Kemirgene yedi uyur denmesinin sebebi e, yedili gruplar halinde dolaşması, uyurken de yedili gruplar halinde uyuyabilmeleri. Yani altı e, olduğu takdirde uyuyamıyorlar. O yüzden yedili e, uyurlar olarak, e, tür olarak literatürlere geçmiş durumda.
Allah Allah. E şimdi o zaman bunun altı tanesi uyuyamayacak mı bu olmayınca?
Yedi uyurlar. Nasıl?
Bu olmayınca altı tane uyuyamayacak mı şimdi?
Şimdi bu rahatsız, e, yalnız yanlarında yavruları da var. E, muhtemelen yediden fazla. Yani on dördü tamamladıkları zaman bunlar ayrılıyorlar. Grup olarak ayrılıyorlar.
Hmm.
Bu erkek bir e, fare e, ve yavru. E, yavru olduğu için yedi uyur türü e, yani yine aynı doğal ortamına biz götüreceğiz. Bu yaklaşık olarak dört aylık civarında bir e, tür.
Hı hı. Bölgede bu hayvanın, bu cinsin bir popülasyonu var mı?
Yani bu e, normal şartlarda e, Güneydoğu Asya bölgesinde olan bir e, tür.
Var.
E, bizim bölgelerimize de muhtemelen e, bu ihracatlar, ithalatlar sırasında e, gemilerle, kerestelerle falan gelmiş olabilir diye düşünüyoruz.
Çıkar değil mi buradan bu? Yani çıkacak olsa çıkar değil mi?
Şimdi bunlar kemikleri çok şey olduğu için e, çıkar.
Sanki bize bir şey biliyormuşuz gibi çık çıkamaz diyorum şey size. <laughs> Vallahi.
Tolga abi sallasın dışarı.
Zaman. Bantı getirir.